Şimdi label, buton ve message box'la bir uygulama yapalım. İsterseniz öncelikle data girişlerimizi de burada gerçekleştirelim. Bu bir ikamet programı olsun. Hemen formumuza gidelim. Bakın burada sol tarafta toolbox'ımızda label'ımızı alalım. Evet, label. Bunun adı ad olsun. Şurada text box'ımız var. Burası neresi? Properties penceresi. Text özelliğinde ad ve soyad diyelim. Evet. Ad ve soyadımızı girecek bir text box'ımız olsun. Text box. Evet. Yine adresimizi girecek bir bölüm daha açalım. Tool'ları seçtikten sonra kaç tane seçerseniz seçin. Kontrol ile beraber kaydırırsanız bütün seçiminiz kopya edilir. Ve bunları sol ve sağ oklara, sağ yön oklarına basarak ayarlamalarını yapabilirsiniz. Evet. Daha sonra ad ve soyad label'ını seçelim ve buraya adres yazalım. Evet. Adres yazdık. Daha sonra içeride kodlamada kullanacaksak bu tool'ların isimlerini değiştirmemiz çok faydalı olur. Örneğin ad soyad text box'ını seçtikten sonra sağ tarafta Properties'e geçelim. Ve bakın burada name bölümü var. Text box 1 yazıyor. Onu seçip bunun text box olduğunu bilmemiz önemli. O yüzden text box için herhangi bir kısaltma, mesela ben TB'yi kullanıyorum. Ve büyük harfle ad soyad yazalım. Evet. Genelde isimlendirmeler ilk başlangıçta küçük, daha sonra da diğer harfler büyük. Diğer kelimelerin ilk harfleri büyük olur. Buna camel case denir. Eğer bütün kelimelerin ilk harfi büyük harfle başlarsa buna da Pascal case denir. Bu şekilde isimlendirme yapılır. Evet, şu anda ad soyad text box'ını isimlendirdik. Aynı şekilde adresi de isimlendirelim. Text box adres. Evet. Daha sonra bunu bir group box'a alalım.
Group box birkaç kontrolü veya daha önce söylediğimiz ismiyle tool'u bir arada tutmaya yarar. Örneğin ben bu 4 tool'u her seferinde seçip hareket ettirmek zorundaydım. Şu anda Group Box'ın içine aldım. Artık onları tek tek seçmeme gerek yok. Group Box'ı hareket ettirdiğimde bu 4 tool bir arada hareket edecek. Şimdi ben sağ tarafa gene label ekleyeceğim. Label. Burada sabit bir yazımız olsun. Örneğin aşağıda bunu seçelim label'ımızı. Evet. Ve text bölümüne geçelim. İsterseniz aşağı yön ok tuşuyla geniş bir alanda açabilirsiniz. Aşağıda adı verilen şahsın ikamet belgesidir diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi bu alana hemen bu bilgiler geldi. Şimdi gördüğünüz gibi ben bunun boyunu kısaltıp uzatamıyorum. Bu label'ın boyunu kısaltıp uzatamıyorum. Bunu değiştirebilmek için gene label seçilirken bunun label'ın seçili olduğunu Properties penceresinden görebilirsiniz. Label 3 yazıyor. Auto Size özelliğini True'dan False'a çevirelim. Auto Size içindeki yazıya göre otomatik olarak label'ın boyutunun değişmesidir. Biz label'ın boyutunu kendimiz değiştirmek istediğimiz için onu false'a çeviriyoruz. Yazıların boyutunu değiştirmek için font'tan size 12 yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluşturduk. Şimdi aynı şekilde isterseniz şunları seçebiliriz. Ctrl C, buraya Ctrl C yaparsak böyle alabiliriz. Text box'lara ihtiyacımız yok. Genelde bunlar yazı girmek için kullanılırlar. Onun yerine burada label'ları kullanacağız. Adrese daha çok bir yazı girebilmek için adresin boyutunu biraz büyütmem gerekiyor. Hemen üzerindeki ok tuşundan Multiline'ı seçiyorum. Bakın artık büyütebiliyorum. Onu aşağıya doğru büyüttüm.
Aynı şekilde buradaki adres label'ını da büyütmek istiyorum. Auto size özelliğini false'a çevirdim. Evet. Hemen onu da büyütüyorum. Ad soyad da gene büyütülebilsin. Evet. Bir de gene bunları bir group box için almak istiyorum. Gördüğünüz gibi artık kontroller gözükmüyor. Sağ klikle sağ tıklıyorum üzerine. Send to back diyorum. Evet. Şu anda arkaya geçti. Ve bu text'ine de group box 2'nin text'ine de ikamet diyorum. Evet. Şimdi bu iki tane bilgi, evet, bir buton vasıtasıyla sağ tarafa geçireceğiz. Şimdi butonumuzu ekleyelim. Buton. Evet. Butonumuzu aldık. Butonun adı, bakın üzerine yazan text'ini değiştirelim önce. İkamet bas diyelim. Evet. Fontunu değiştirelim. Font 12 olsun. Evet. Tamam. Mantık şu şekilde işleyecek. Bu arada Group Box'ın text'ini de değiştirelim. Bilgi girişi olsun. Evet. Bilgi girişi yapılıp ikamet basa tıklandıktan sonra bu bilgiler ikamet dediğimiz bölgede label'larda gösterilecek. Hemen bunun için ikamet bas diyeceğiz. Yalnız bu label 4'ü de değiştirelim. Label 4'ün name'ini de label ad soyad göster diyelim. Adresi de label adres göster. Evet. Şimdi ikamete çift tıklıyoruz. Evet. Burada bu butona basıldığında Evet. Neresi? Text box ad soyaddaki text box ad soyaddaki text nereye transfer olacak? Label ad soyad göster text'ine. Onu sol tarafa yazıyoruz. Label ad soyad göster nokta text eşittir. Daima sonunu, deyimlerin sonunu noktalı virgülle bitiriyoruz. Aynı şekilde text box adrese yazılan adres label adres göstere transfer edilecek. Label'ı bu sefer soldan yazmaya başlayabiliriz. Adres gösterin text'ine ata, neyi ata? Text box adresin text'ine. Evet. Şimdi çalıştıralım. Evet. Murat Şahar İstanbul diyelim. Evet. İkameti bas. Murat Şahar İstanbul. Evet. İsterseniz şehre bir açılır kapanır combo box'la yazalım. Hemen combo box'ı seçiyoruz. Boyutunu ayarlayalım. Evet. Şehir yazalım buraya. Label'a şehir yazıyoruz. Combo box'ın adını değiştiriyoruz. Combo box için CB şehir. Türkçe harf kullanılabiliyor ama genelde kullanmamayı tercih etmenize fayda var. Uluslararası uygulamalar yapabilirsiniz. Dış ülkelere satılabilir. Harflerle ilgili sıkıntı çıkabilir. Aynı şekilde burada da bir adresle ilgili bölüm ekleyelim. Evet.
Evet. Bunun da label şehir diyelim. Name şehir olsun. Text'ine de şehir yazalım. Evet. Artık text box yerine combo box kullandık. Combo box'ın text'i. Evet. Bu arada içine şehir girelim. Üzerindeki oktan Edit Items diyelim. Ve İstanbul, Enter, Ankara yazalım. OK diyelim. Evet. Şimdi yine ikamet bas butonuna tıklıyoruz. Label bu sefer hangisi olacak? Şehir olacak. Şehrin text'ine ata, neyi ata? Combo box şehir nokta text. Evet. Yine çalıştırıyoruz. Evet. Murat Sahar. Bu sefer Bostancı Kadıköy diyoruz. Şehir olarak İstanbul seçiyoruz ve ikamet bas diyoruz. Gördüğünüz gibi Murat Sahar, Bostancı Kadıköy ve İstanbul basılmış oldu.